Aynen.
Avustralya'ya gelmeden önceki beklentilerinle geldikten sonraki deneyimlerin arasında seni en çok şaşırtan şey neydi? Yani gelmeden önce düşündüğün, burada tamamen...
Yani şöyle söyleyeyim, emm, burası için, eee, bu kadar prosedürlü olabileceğini bilmiyordum.
<laughs> Evet.
Yani ş dürüst davranayım, vizeyi aldıktan sonra her şeyin kolay olabileceğini düşünüyordum.
Kolay.
Ya, kendimi öyle kandı Tamam, zaten vizeyi aldım.
Aldım. Artık tamam.
Buradan sonrası için, eee, her şeyi bulurum, yaparım, ederim.
Her şey kolay.
Hayır, hiçbir şey öyle olmadı. Eee, sonrasında, işte, çocuklarımı getirirken, onların vizelerine başvururken, acentalarla görüşürken, avukatlarla görüşürken çünkü her süreçte bir sürü bilmediğiniz prosedür var.
Evet.
Eee, fakat şöyle bir güzellik var. Eee, hükümet bununla ilgili size çok güzel bir web sitesi vermiş. Her şeyi de yazmış oraya. Eee, ufak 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 imi Evet.
Immi nokta gov. Tamam, alta ekleyeceğim.
Aynen. Eee, bu, eee, sitede aklınıza takılan hiçbir soruya bulamayacağınız bir cevap yok. Kaldı ki, hani, ben bu süreci kendim sonrasında yönettiğim için söylüyorum.
Hı hı.
Çocuklarımın buraya geliş vizelerini, eee, ben kendim başvurdum.
Çok küçük araya gireceğim eğer özel değilse.
Tabii.
Çocuklarınla gelmeme sebebin ya da işte çocuklarının şu an burada olmamasıyla ilgili bizi çocuklu aileler izliyorsa bu süreç, hani neden çocuksuzsun şu an, vize mi çıkmadı, senin tercihin miydi?
Tabii, tabii, tabii.
Çok kısaca bir özetlemeni istesem.
Tabii, tabii. Ben ilk gelirken buraya çocukları nasıl bir şeyin içerisine girdireceğimi bilmediğim için onlar için bir zemin hazırlamam gerektiğine inandığım için kendim geldim. Fakat ikinci vize uzatma süremde, eee, benim vizem bridging vizede yedi ay kadar bir süreçte kaldı.
Evet.
Eee, ben buraya gelirken çocuklarım Türkiye'de okullarına devam ediyorlardı. Okullarından koparmamak, dengelerini bozmamak için ilk ilk etapta onları getirmedim. Fakat onları getirmek istediğimde vize sonucunu alamadığım için kendime, eee, subsequent entrant dedikleri çocuklarınızı bağlı olarak getirtme sistemine başvuramadım.
Hı hı.
Fakat burada şöyle bir küçük
Bridging vizede olduğun için.
Aslında ben öyle biliyordum, öyle söyleyeyim. Bunu da sonra, eee, başka bir avukattan "Hayır, sen bridging vizedeyken çocuklarına başvurabilirdin."
Değil miymiş?
diye bir feedback aldım. Tabii ben o endişeyle daha fazla süreci uzatmamak için çocuklarım da yanımda olsun diye ziyaretçi vizesine başvurdum.
Evet. Bu arada tabii şey de var.
Tabii.
Sen her ne kadar böyle bir bilgiyi almış olsan da işi riske de atmak istemiyorsun. Çünkü bir defa red yendi mi işler biraz daha karmaşıklaşabiliyor.
Tabii. Tabii, tabii. Kesinlikle. Bu ülkede çok, eee, böyle kırmızı çizgi gibi bir nokta olan şey, sen eğer bu ülkeden bir kere ret yersen çok zor.
Evet.
Yani çok ütopik bir şey olması lazım.
Evet. Evet.
Eee, ben de tabii bu arada benim için şöyle iyi oldu. Melbourne'dan buraya taşındım. Burada nerede yaşamak istediğime karar verdim. Sunshine Coast'ta arkadaşlarım vardı. Kendime onlarla bir yol haritası çizdim. Brisbane'e geliş gidiş yaptım okullarımla vesaire. Çocukların, eee, artık daha fazla benden uzakta kalmaması, işte okul süreçlerinin bir şekilde başlaması vesaire derken çocuklara ziyaretçi vizesinde bulundum. Fakat bunu bulunurken ziyaretçi vizesinde acente kullanmadım.
Kendi başına yaptın.
Kendi başıma yaptım.
Çok da kolay aslında sitede yönlendirmelerle.
Kesinlikle, eee, açıkçası herkeste bir endişe oluyor.
Evet.
Hani nasıl yaparım, yanlış bir şey olursa işte acaba şu mu olur vesaire.
Evet.
Sadece çok fazla, eee, detay okudum diyebilirim.
Evet.
Hangi zamanda başvurabilirim? Olumlu sonuç almış birçok kişiyle konuştum, araştırma yaptım. Hangi sürelerde, hangi, eee, niyet mektuplarıyla, hangi programlarla gelmek istediğini, eee, doğru bir şekilde izah etmen gerekiyor.
Evet. Avustralya zaten evrağı çok sevdiği için hepsini tek tek sundun ve tabii ki bütün hepsinin de İngilizce olması lazım bu arada.
Aynen. Evet.
Bütün evrakların A'dan Z'ye İngilizce olması lazım.
Kesinlikle. En kıymetli şey, burada birçok totalde aldığım bilgilerden, eee, söyleyeyim size. En kıymetli şey onlar için aile birliği.
Evet.
Ben çocuklarımı buraya getirirken seçtiğim zamanlama Christmas zamanıydı. Biz ailecek birlikte bu zamanı beraber geçirmek istiyoruz. Eee, çocuklarım da beni çok özledi. Eee, eşimin Türkiye'de kliniği olduğu için kliniği bırakamıyor. Gerçekten bırakamadığı için. Annemin refakatinde. Annem bu duruma müsait ve çocuklarıma geçmişten baktığı için.
Aslında bu bir yandan sana artı da sağlamıştır. Çünkü çocukların babası Türkiye'de, demek ki bunlar burada kalıcı değil gibi bir senaryo da oluşturmuş olabilir.
Kesinlikle. Kesinlikle o senaryoya çok inanıyorlar. Çünkü bunu bana avukatlar da söyledi.
Hı hı. Doğru.
Avukatların, eee, söylediği şey burada eğer ki, eee, sen gelip baba Türkiye'de kalırsa bu konuda daha kolay izin verebiliyorlar demişlerdi ki öyle de oldu.
Evet, doğru.
Çocuklar buraya geldikten sonra, eee, çocuklarıma altı aylık bir ziyaretçi vizesi verdiler. Notification'da sadece maksimum üç ay eğitim alabilir süreci vardı.
Eğitim.
Tabii ben bunu birazcık zaman kazanmak için yaptım. Çünkü ben çocuklarımın aynı, eee, kendim gibi burayı deneyimlemelerini istediğim için ben vize sürecimi uzatmıştım.
Hı hı.
Onların da böyle bir yurt dışı eğitim hikayeleri olsun istiyordum.
Ama sen zaten Türkiye'deyken çocukları buraya yönelik, daha doğrusu yurt dışına yönelik hazırladığından dolayı kendileri İngilizce anlamında da bir altyapıya sahiplerdi.
Tabii. Tabii, tabii. Onlar, eee, açıkçası Türkiye'de bir, eee, kolejde okudular.
Hı hı.
Eee, o kolejin göndermemin tek sebebi, eee, İngilizce altyapılarının iyi olması. Eee, çünkü ben her hâlükârda bir yurt dışına çıkacaktım.
Evet.
Çocuklarımın bu zorluğu yaşamalarını istemiyordum.
İleri görüşlülüğün artıları kesinlikle.
<chuckles> Ki ben onun da gerçekten karşılığını aldım diyeyim. Eee, teşekkür ederim. Çok keyifli bir süreçti. Onlarla da geçirdiğim süreç benim için çok kıymetliydi bizim, eee, kolejimizle.
Ne güzel.
Eee, bun-, onlar buraya geldiğinde, ziyaretçi vizesiyle geldiğinde okul başvurusu yaptık. Eee, Sunshine Coast'ta, eee, okula başvurdular. Burada şöyle bir detay verebilirim çocuklu ailelere. Burada iki türlü başvuru yapabiliyorsunuz. Eğer çocuklarınız international student seviyesinde ve bu şeyle başvuracaklarsa burada CRICOS Provider, e, numarası olan bir okula dahil olmak, e, dahil olmaları gerekiyor.
Evet, bunu ben de yeni duydum.
E, yani aklınızın, e, karar verdiği ya da sizin seçiminiz olan her okul sizi kabul etmeyebiliyor ki ben buna maruz kaldım, öyle söyleyeyim. Çok sevdiğim burada beğendiğim bir okula başvuruda bulundum. Ama benim vize statümle eşleşmediği için, e, biz CRICOS Provider değiliz. Bu yüzden sizin çocuklarınızı kabul edemiyoruz dediler.
Kabul edemeyiz.
İlk başta, e, nasıl yapacağım konusunu araştırmaya başladığımda Educational Queensland'e üye olmanız gerekiyor. Çocuklarınızın oradan bir bu ülkede eğitim alabileceğine kabul alması gerekiyor.
Numara. Hı hı.
Onun
Bu kabulü alırken neleri sunman gerekiyor da bu kabul alınıyor?
açıkçası şöyle bir okul seçmeniz gerekiyor. Educational Queensland'le, E Q ile bağlı bulunacak. O okulun size bir kabul mektubu vermesi gerekiyor.
Kabul, evet.
Ee, ben iki tane, bir private, bir state college olmak üzere iki tane farklı okulla görüşmüştüm. Diğer okulun kontenjanı dolduğu için State College'da başladık biz.
Hımm.
Onlardan bir, e, kabul mektubu aldım. Onu E Q'ya gönderdim ve E Q da bizim eğitim sürecimizi onaylamış oldu.
O onay olmadan okula başlayamıyorlar.
Açıkçası kesinlikle başlayamazsınız. E Q'nun bu konuda size, e, bir student I D vermesi gerekiyor.
Bütün bunlar turist vizesi altında geldiği için mi oluyor yoksa şu an yeniden senin, eee, sana bağlı olarak geldiklerinde yine bu süreç yapılacak, tamam.
Yok. Aynen. Kesinlikle. Ee, ben E Q'ya mail atıyorum. Ee, benim çocuklarım eğitime devam ediyor ama işte, e, student visa altında yapacaklar diye bir bilgi düşüyorum. Çünkü zaten E Q size gönderdiği bir mesajda şunu söylüyor. Çocuklarınız hangi vize statüsüne sahipse bunun kurallarını söylüyor.
Evet.
Mesela orada da yazıyordu. Benim, e, çocuklarımın vize statüsünde de yazıyordu. Maksimum üç ay alabilir.
Evet.
Aynı şeyi E Q da gönderiyor. Ee, eğer vize, e, S A P altı yüz altında geliyorsa bu çocuklar maksimum üç ay alabilir.
Hı hı.
Fakat şöyle bir detay verebilirim. Belki insanlar şunu düşünmüş olabilir. Devlet okulunda okuyor. Para vermiyor musunuz?
Ah, <chuckles> Avustralya'da her şey para eğer öğrenciyseniz.
Aynen. <laughs> Kesinlikle. Eee, hayır, vermek zorundasınız.
Evet ve güzel de paralar.
Kesinlikle. Hatta ben şunu söyleyebilirim. Private school'la anlaştığım rakamdan çok daha yüksek bir bedel ödüyorum.
Öyle mi?
Kesinlikle. Eee, international student'ların, eee, ödediği bedeller çok daha yüksek. Burada, eee, Ücretsiz devlet okulunda okuyabilmeleri için e, bir P R'ınızın olması gerekiyor.
P R olması lazım.
Aynen, ya da vize statünüzün farklı yüz doksan iki ya da dört yüz seksen altı olması lazım sanırım.
Ya da Ee, eğer iş ba- iş bağlamında geldiyseler ki onlar da ayrılıyor bildiğim kadarıyla, hepsi değil ama bazı vize türlerinde o zaman ücretsiz olabiliyor.
Aynen öyle.
Bizim bir arkadaşımız vardı.
Kesinlikle.
Onlar üniversiteye, eşi üniversitede çalışmak üzere getirttirilmişti.
Aynen.
İki çocuğu da devlet okulunda ücretsiz okuyordu ama hepsi farklı farklı tabii. Vize numaralarına girdiğimiz zaman çıkamayız oradan.
Kesinlikle. Kesinlikle. Yani orada değişiyor. Şimdi de tabii bu süreçte beklerken, eee, benim vize sonucum geldi. Çocuklar okulda okumaya devam ederken o üç aylık süreçlerini hiç bölmemek adına devam ettik. Onların tam süreleri, eğitim süreleri dolacakken benim vize sonucum geldi.
Çok güzel.
Benim vizem de gelecek, şu andaki sahip olduğum vize gelecek yıl, eee, iki bin yirmi altı Ağustos'a kadar. Sonra ben başvuru yapıp çocukları bana bağlamam gerekiyordu. Eğer ki bu ülkeye ziyaretçi vizesiyle girdiyseniz ve vize statünüzü öğrenciye değiştirmek istiyorsanız hiç fark etmiyor küçük büyük olmanız, e, ülke dışından başvurmanız gerekiyor. Yani çocukların ülke dışına çıkması gerekiyordu.
Aa, evet. Evet.
Onshore'dan başvuru yapabiliyorsunuz, offshore'dan yapmak zorundasınız. Biz de hemen Türkiye'ye gönderdik. Tabii bu arada okulu merakla bekliyor. Biz sürecimizi anlattık, biraz sürebilir. E Q kesinlikle bu konuda bize destek veriyor. Ben gerçekten bu konuda çok teşekkür ederim. İnanılmaz duyarlılar. Ben bütün sürecimi E Q'ya yazdım.
Evet. Çocuk söz konusu olunca çok daha farklı oluyor.
Kesinlikle. Kırmızı çizgileri çocuk.
Evet.
Ee, E Q'ya bu durumu anlattım. Hatta şunu da söyledim açıkçası. Çocuklarım gitmek istemiyorlar. Burada çok mutlular, kendilerini çok güvende hissediyorlar ve bu gerçekti. Çünkü son dönemde Türkiye'deki, e, eğitim süreçlerinden biz çok memnun kalmamaya başladık. E, sadece akademik olarak söylemiyorum. Değişen çevre koşulları vesaire, e, kesinlikle üzücü olmaya başlamıştı.
Evet, herkesten duyuyorum. Maalesef. Gelecek kaygısı artık had safhada.
Ya hem öyle hem bizim yaşadığımız kolejimizde bazı ufak tefek süreçlerden dolayı da, eee, bizim hani buraya gelmemizde pozitif olduğunu düşünüyorum.
Hmm. Güzel.
Özellikle dokuz yaşındaki kızım sadece okulda erkek arkadaşlarıyla güzel bir, eee, grup oluşturabiliyordu. Tabii ki hani biz ayırmıyoruz, kız erkek ayırmıyoruz ama sınıfın tamamına, aaa, daha ikinci sınıf olan bir öğrencinin gruplaşma ya da böyle bir ayrışma durumunun aynen, e, olma durumu biraz kendini yalnız hissettirip daha böyle içe kapanık bir süreç yaşamasına sebep oldu.
Daha ikinci sınıfta.
Kaldı ki bunun tabii ki Covid'de online eğitimin de etkisi var.
Evet, evet. Doğru.
Etkileşimi sürekli koptu. E, kreşe gidiyordu, kreşte koptu, anaokuluna gitti, anaokulunda koptu vesaire derken zor bir süreç oldu onun için.
Aa, zor bir süreç olmuş.
E, ama buraya geldiğinde herkesle çok güzel bir bağ kurdu. Çünkü aldığı İngilizce onu gerçekten çok kolay ilerletti.
Kendinle gurur duymalısın.
<chuckles> Ya aslında şey, yani <chuckles>
<laughs> Hayır, duy hiç hiç mütevaziliğe gerek yok. Kendinle gurur duy.
Hatta şunu söyleyebilirim, şöyle bir avantajımız oldu. Benim oğlum okulda iki bin on altı doğumlu olduğu için, eee, Türkiye'de yedinci sınıf öğrencisiydi.
Evet, burada onlar biraz şaşıyor okul dönemleri farklı olduğu için.
Aynen. Okul dönemleri de burada ocakta başladığı için iki bin on iki dönemli olan, Türkiye'de yedinci sınıf öğrencisi olan oğlum burada sekizinci sınıf olarak başladı.
Doğru. Evet.
Eee, tabii bence onun şu etkisi de var. Eee, oğlum da kızım da interview'e girdiler. Eee, oğlumun İngilizce yeterliliği olmasa belki yediden de devam ettirebilirlerdi. Bu değişiyormuş çünkü.
Evet, doğru. Benim bir arkadaşımın başına geldi. Diye ikinci sınıftan başlaması gerekirken, daha doğrusu yaşı ikinci sınıf olduğu halde dili olmadığından dolayı ve dönemin de ortasından başladığı için birinci sınıftan başlatalım, dili gelişsin ki o adaptasyonu hem dersler hem İngilizce olmasın, zorluk olmasın diye öyle yaptılar.
Evet. Kesinlikle. Kesinlikle. Bu çok güzel bir şeydi bizim için. Eee, hem okulda göstermiş olduğu başarı, eee, kızımın da keza öyle. Yani yaparken kendilerinin heveslenerek gitmesi hâli beni inanılmaz mutlu ediyordu. Çünkü herkeste şu endişe var: Evet, çocuklarınız nasıl adapte oldu?
Evet. Ki bir de küçük değiller.
Eee, dediğim gibi Kesinlikle.
Yani orta bir yerden başlıyorlar. Hani direkt kreşten başlama hikâyesi yok.
Kesinlikle. Kesinlikle. Eee, açıkçası ben onu şuna veriyorum: iki yıldır bu serüvene bir alıştırma evresinin hazırlıklı olmalarının onlarda çok büyük bir etkisi var.
Evet. Her ne kadar yaşadığınızda aslında farklı olsa da yine de o mental hazırlık bence işe yarıyor.
Tabii. Eee, çok zor bir süreç bizim için.
Kesinlikle.
Çok endişe verici. Bir de annesin, belli etmemeye çalışıyorsun.
Bilinmezlik. Bir yandan sen bambaşka ka- savaşlar veriyorsun.
Eee, bir yandan Aynen, sava kesinlikle. Eee, derken, eee, onların okula adaptasyonları, arkadaş çevrelerinin oluşması, onlarla güzel bağlarının kurulması vesaire Bu çok güzel bir duyguydu. Eee, çünkü Türkiye'ye dönerlerken "Çok uzun sürmez değil mi?" diyerek heyecanla gittiler.
Ay çok tatlı, çok güzel.
Tabii ben bu arada, eee, araştırmayı çok sevdiğim için böyle, ımm, her şeyi hazırdan alıp, inanıp oldu olmadı çok kabulü olan bir insan değilim. Çok sorgulayan, çok araştıran bir insanım. Çocuklar gittikten sonra mayıs ayının, eee, sonunda gittiler çocuklar.
Hı hı.
Eee, ben yaklaşık üç hafta kadar çok derin bir araştırma yaptım. Bunu avukatla mı yapmalıyım bu başvuruyu yoksa, işte, bir acentayla mı yapmalıyım? iki tane acentayla konuştum. Öğrenci özellikle, eee, subsequent entrant'ta çocukların başvurularında çok fazla doküman olduğu için ilgilenmek istemediler.
Evet.
Eee, avukatlar tabii, eee, çok ciddi rakamlar da isteyebiliyorlar bu süreçle ilgili.
Doğru.
Açıkçası biraz da kendim öğrenmek, bu süreçleri kendim yönetmek. Çünkü şöyle bir şey bahsetmem gerekiyor. Siz bunu yaparken aynı zamanda farkında olmadan endişe duyduğunuz İngilizceniz veya prosedür değerleriniz de gelişiyor burayla ilgili.
Çok doğru.
Ne yapmam gerekiyor, nasıl hazırlamam gerekiyor? Kurduğum cümlelerin şekilleri değişmeye başladı. Ee, en çok önem verdiği değerlerden alıntı yapmaya başladım. Kendim kurgulamaya başladım.
Bir nevi havuza, denize atlayıp yüzmeye başladın.
Aynen öyle. Yani ben bunun bana çok faydası olduğuna inanıyorum.
Katılıyorum.
Kendi işimi kendim yapmak da ayrı, e, tabii. Fakat bu süreçte, e, destek almadım dersem yalan söylerim. Şöyle destek aldım. Bütün süreçleri kendim yaptım ama burada, e, bir acentadan Ercan Bey, e, Ercan Nehir çok fazla destek oldu bana tüm süreçlerimde. Ee, inanılmaz bir fiyat skalası var bazı konularda. Özellikle health insurance konusunda işte bir avukatla görüştüm.
Doğru.
Avukat bana bir liste yolladı. Rakamlar o kadar uç ki size anlatamam. Aynı şeyi işte Ercan Bey'le konuştuk ki o sağ olsun benim çok fazla emek verdiğimi ve çok araştırdığımı görüyor. Ki benim ilk başta başladığım acenta da değildi. Biz tesadüfen tanıştık.
Hmm.
Böyle teklif aldı bir acentaydı ama kesinlikle amaçlarının para olmadığını gördüğüm böyle ender güvenilir acentelerden bir tanesi.
Güzel.
Brisbane'de kendi ofisleri var. Ee, o çok fazla yardımcı oldu. Hemen hızlıca beraber işte health insurance'ları yaptık. Ben başvuruyu tamamladım. Sağ olsun beni kırmadı. Başvurumun kontrolünü yaptı.
Aa, çok güzel.
Aynen. Ee, kesinlikle.
İkinci bir göz her zaman.
Çünkü onlar bu konuda daha tecrübeliler.
Evet.
Ee, sadece bana şey demişti. Çok özür dileyerek size hani böyle risk olan bir şeyde, garanti vermediğim bir şeyde yardımcı olmak istemiyorum diyerek çok dürüstçe yaklaşan, ben de bu riski göze alıyorum, bunu deneyeceğim diyerek yaptığım bir şey vardı ki ilk, e, anneme, e, annem getirecek tekrar çocukları.
Hmm. Evet.
Anneme ziyaretçi vizesinde bulundum. Bu arada benim üçüncü defadır anneme vize başvurum. Ziyaretçi vizesi. İlk vizesine başvurdum. Üç aylık çıktı. Ee, Avustralya'dayken ziyaretçi vizesini uzatmayı başvurdum. Üç ay daha aldım. Çocuklarımla eşleştirmek için altı ay oldu. Şu anda anneme tekrar başvurdum. Tekrar altı ay aldım. Yani süreci uzatabiliyorsun.
O gittikçe uzuyor, evet. Benim annem de her yıl buraya geliyordu.
Evet.
Biz de tabii ki turist vizesiyle getirtiyoruz. üç ay, altı ay. En son aldığı vize artık on yılın sonunda üç yıl e, multiple giriş çıkışlı aldık.
Harika.
Yani o her yıl uzuyor. Çok da temiz oluyor, güzel oluyor.
Aynen. Kesinlikle. Yani o çok, e, iyi bir şey bizim için.
Rahat oluyor.
Aslında hani öbür taraftan bakarsak annem için de pozitif bir şey. Annem farklı ülkelere gitmek isterse onun için de pozitif.
Kesinlikle.
Çünkü benim kardeşim Hollanda'da yaşıyor. Oraya da gitmek istiyor. Hatta şey dedik, buradan en azından başvuru yaparız da kolay gidersin. Bu da bizim için çok üzücü.
Evet, evet.
Kendi ülkemizden Hollanda'ya başvuru yapsak vize konusunda çok sıkıntı olabiliyor.
Vize. Artık zaten vize başvuruları bile kapanmış diye duydum.
Kapanmış.
Bilemiyorum tam.
Yanlış bilmiyorsam, e, İstanbul'dan üç farklı konsolosluk kendi konsolosluklarını çekiyor oradan.
Öyle mi?
Bunlardan bir tanesi de Hollanda'ydı. Ge- geçici olarak kapattılar hatta.
A!
E, hangileri tam hatırlamıyorum ama üç konsolosluk çekiyor oradan konsolosluklarını. Ne kadar üzücü.
Ne Çok üzücü.
Çok, çünkü her yer, e, bize prosedür koymak için bekliyor. Geçen gün Amerika'da yaşayan bir arkadaşım, e, bir post yayınlamış. Artık Suriye'ye de vizeyle gireceğiz.
Ay. Ama onlar gelsinler. Ah!
Yani bu, çok üzücü bir durum.
Evet.
Çok üzücü bir durum ama kesinlikle, e, böyle de şimdi başvurumu yaptım.
Evet, söyleyecek çok şey var ama bir şey söylemeyelim.
E, bekliyoruz çocukların sonuçlarını.
Biz de bekliyoruz sizi.
<chuckles> İnşallah.
<chuckles>
Ama şunu söyleyebilirim. Mesela ziyaretçi vizesi için, e, yirmi sekiz gün başvuru sonuçlanma süresi var.
Hı hı. Hı hı.
Fakat benim çocuklarım için aynı benim gibi, benim de çünkü öğrenci vizemin sonuçlanma süreci dokuz aya kadar varabiliyordu. Benimki yedinci ayımda belli oldu bridging vizeden.
Evet.
Ama, e, çocuklarım için şu anda hala bekliyoruz. Bizim tek avantajımız, e, E Q'nun bize çok öncesinde gelecek yılın Ağustos'una kadar, e, öğrenci numarası vermesiydi.
Planını. A, çok güzel.
E, ben zaten çocukların eğitimlerini, eğitimleri için ödemelerini gerçekleştirmiştim. Okulların gelecek yıla kadar kabul mektuplarını aldığım için.
Aslında her şey hazır, sadece ülkeye giriş kısmını bekliyorsunuz.
Aynen öyle. Bizim her şeyimiz hazır. Bu arada şöyle de bir güzellik var.
Güzel.
Burada harcadığınız hiçbir şey ya da harcadınız ama olmadı, geri, e, çevirmeniz gereken hiçbir şey kalmıyor.
Kalmıyor.
E, ben kesinlikle hatırlatıyorlar.
Aksine sizin bilmediğiniz şeyleri bile size Evet.
Yani mesela E Q bana çocuklarımın ikinci termde ödediğim, ben tüm term'ü ödemiştim. İstesem şey yapabilirdim. Yani, e, üç ayı tamamlamak için burada üç haftaları kaldı. üç haftalık bedel ödeyebilirdim. Fakat ben tamamını ödemiştim. E Q bana hemen mail attı. İşte sizin vize statünüzden dolayı bu kadarını kesinti yapıyoruz. Bu kadar bizden işte geri alacağınız var.
Alacağınız var.
İstiyorsanız işte mutabık olabiliriz. İstiyorsanız geri gönderebiliriz gibi. Dediğim gibi çok duyarlılar, çok hassaslar, çok güzel kurallar.
Evet. Evet.
E, buna uymak dünyanın en güzel şeyi.
Kesinlikle.
Çünkü çok küçük bir şey anlatayım. E, oğlum Türkiye'ye döndüğünde bana şu cümleyi kurdu. İki hafta sonra, anne ben tekrar geri dönmek istiyorum. Benim orada bir düzenim vardı. Burada bütün düzenim kayboldu.
Ay.
E, kastım şu. Oğlum, e, evden ekmek almak için, e, çıkıyor. Anne ben karşıdan karşıya geçemedim. Çünkü hiçbir araba durmadı dedi.
Durmuyor.
Kırmızı ışıkta dahi geçen var çünkü bizim ülkemizde.
Ya, maalesef ama, eee, Türkiye'nin ben birazcık da şeye veriyorum, tabii çok uzun yıllardır Türkiye'den uzağım ama ister istemez tabii ki kendi vatanımızı takip ediyoruz. Herkesin tabiri caizse canı burnunda.
Evet evet.
Çok mutsuz.
Farklı bir psikolojideyiz şu anda.
Evet, hani Hak verme ile verememe arasında bir çizgideyim.
Kesinlikle.
Tabii ki doğru kılmıyor bu durum ama bunu genç yaşta böyle hissetmek çok kötü.
Çok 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 üzücü ki birkaç defa oğlum gerçekten, eee, bununla ilgili biz Türkiye'de yaşarken ufak bir skuter kazası geçirdi.
A, geçmiş olsun.
Çünkü her belediye değiştiğinde bizim Türkiye'mizin bil- bildiği kaldırım değişme hikayesinden dolayı kaldırımda bir yer çöküyor.
Farklı şeyler.
İşte çok doldurulmadığı için e, oğlumun skuter tekerleğe döndüğü için ki göğüs kafesinde çatlak oluştu di- direksiyon dönüp düştüğü için.
O! Geçmiş olsun. İyi mi?
Eee, şu anda gayet iyi çok şükür ama gerçekten düşünün yani çocukların bile gezeceği bir alan yok.
Çok şükür.
E, burada e, her yeri gezebiliyorlar.
Ah. <chuckles> Doğru.
Bisiklet en sevdikleri şey oldu.
Evet. Burada zaten arabalar bisikletlere yanaşamıyor. Aman aman.
Kesinlikle, kesinlikle. O yüzden de keyifli yani onlar için.
Güzel.
Haberleri bekliyoruz bakalım heyecanla.
Ben çok kısa zamanda geleceklerini biliyorum.
İnşallah. Güzel enerjiler yolluyoruz evrene.
Evet. Röportajımızın bu bölümünün sonuna geldik.